Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün ben Moskov oynuyorum. <laughs> Bugün ne oynayacağız? Bugün Moskov oynuyoruz. Size bunu söylesem mi söylemesem mi çok arada kaldım da. <laughs> Bugün e, Mobile Legends'ın Türkiye'deki e, en üst yetkilileri Ankara'dalar. Ve yemek yemek istediler. Onlarla iftar, iftara gideceğim. Yemek yemeye gideceğim. Varsa taleplerinizi ileteyim diyecektim de <laughs> neler söyleyebileceğinizi az çok tahmin ettiğim için en iyisi hiç sormamak. Hoş olmayan şeyler yaşanmasın. Öyle. Şurayı bir tane daha vurdum mu aldık. Kardeş yengeç mi kesiyorsun sen ya? Ulan oğlum unuttum ya. İki bir şey anlatak dedik. Hemen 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 sırtımızdan vuruyorsun var ya. Nasıl adamsın lan sen? Bu arada hiç görüş almamışız. Şeyden bahsediyorum. Acaba Gus nerede? Ma- maviden başlamıştır ama büyük ihtimalle ya. Yani birazdan buraya gelecek demektir. Ben niye bu şekilde atladım peki birazdan buraya gelecekse bu adam? Gus geliyor. Gus geliyor. Gus geliyor. Gus geliyor. Fazla mı paranoyaya bağladım acaba? Adam aşağıda la. Yine Gus geliyor. Bu adam kör herhalde. Bu kayanikli arkadaş. Burada ben gidiyorum, o burada bekliyor. Neyi bekliyor bilmiyorum ama bekliyor yani. Sur ver Allah aşkına. <laughs> Tabi bismillah'la bir dur lan. Dur lan, ne oldu? Allah'ım hayatımı kurtardığın için sana teşekkür ediyorum. Of. Az daha tezgaha düşüyorduk arkadaşlar. Yani kaçamayacağımı o kadar şey yaptım ki, inandım ki sadece bekledim. Allah'ım o an dua ettim. Dım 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 ne olur çarpsın da kaçayım falan. Allah'tan az bir şey böyle koşu yoluna doğru atmışız da adam şey oldu. Öldü. Şey, tuttu, tutturduk ona. Ama bu adam çok öne geçti ya. Onu da kaçırdık. Yok lan çok da önde değilmiş. Şunu alabilir miyiz? Oo, sen bu yüzden bu kadar öndesin. Peki ben nasıl farm attım da bundan çok da geri düşmemişim? O nasıl oluyor? İlginç. Şimdi ver abi ayakkabıyı. Mia'yı kesemeyiz değil mi ya?
Hmm. Yok yok yok. Yok öyle bir öyle bir derdimiz yok. Mia hasım pençesiyle başlamış. İtemi bitirmiş. Silah ustası var. Aslında Midas beni... Ya Midas öne geçirir mi o kadar da emin değilim. Neyse bir altın yengeci de biz alalım arkadaşlar. Boş verelim şimdi ıvırı zıvırı da. Alırım diye düşünüyorum Mia buraya gelmeden. Kaplumbağa gitti. Ya Franco'nun böyle bu... Ya ben de... Ben de bu arada ayrıcalıklı falan değilim. Ben bunu kendime de söylüyorum. Ya buraya gelip koridorda böyle bodoslama durmanızın hiçbir şey, başka bir hedef yokmuş gibi oynamanın bir mantığı yok ya. Bir de bu beni keser ki ilhamı basıp. Tipe bak. Tamam, sıkıntı yok. Sen burada minyon kestin. Bir şeyler yaptın. Ben de fight kazandırdım. Oraya gitmesem o fight'ı kazanamayacaktık. Aslında ben daha iyi oynadım ama yapacak bir şey yok. Olmadı. Fazlası gelmedi. Elimizden bu kadarı geldi. Bu kadar oldu. Gittik bu arada, bir tane bari skor alabilseydik yine iyi olacaktı ama skor da çıkartamadık. Mia buraya geliyor mu? Tamam, denemedi bile buraya. Oynasam acaba burada mı? Güzel. Fark, evet eşitiz. Çok iyi, eşitiz. Ama bizimkiler sürekli fight kaybediyorlar. Aşağı gideyim mi gerçekten? Biraz kötü attım ama. Tamam, vurma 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 vurma. Cız o cız. Öldüm ya. Yukarıda gitti. Orta koridor aç bari. Bir şey yara. Bir işe yara. Çok güzel. Çok güzel. Yani çıkayım gideyim. Ekstra bir şeyler yapayım. İşe yarayayım. Kafasındayım. Ama hiç beklediğim şeyler olmuyor. Hayat beni hayal kırıklığına uğra- uğratıyor şu anda. Adam iki tane kule açtı ya neredeyse. Seni de keser oğlum o. İyi bari sen Allah'tan şey bozuk Granger'sın da. Tutturdu. Sanmıyorum ki Gus buraya bir denemede bulunsun. Oğlum adam çimde değil mi lan? Kardeş sen iyi misin ya?
Aa, sen beni nasıl keseceksin? Ben bu arada opsiyonel olarak harika oynuyorum şu anda. Vallahi inanılmaz iyi oynuyorum. Çok fazla ultiyle multiyle böyle ekstra çarpma mapma ıvır zıvır oyunu yaptım. İnşallah böyle devam eder. Kaplumbağa almamız lazım. Vizyonsuz arkadaşlarım benim. Bu adam yine ilhamla mı kesip takılıyor ya? Aa. Şunu da vurayım. Yine öldük. Abi ben niye çaresizce ölüyorum ya? Oğlum siz oynasanız da siz de bir şeyler yapın lan. Hadi lan. Hadi lan. Aa. Hasım pençesine döndük. Şimdi Midas'ı yaptık buraya eyvallah da. Ne, bir şeyler eksik kalacak burada. Çok uzun vadede ayakkabıyı satacağız. Çünkü bana doğa rüzgarı da lazım. Mia var sadece evet ama bakayım bir. Bakayım bir Xavier kaçıyor mu? Ya Allah bismillah. <laughs> Kardeş Kus var şey varken Moskov varken bir daha böyle bir şey yapmazsın. Merhaba. Direkt kaplumbağa artık. Lütfen. Direkt kaplumbağa lütfen. Lord oldu hatta. Lord'a gelsene. Yanlış oynuyoruz. Yanlış. Altın yengeci alıyor. Dur şunu çökeyim gideyim de. Aa, bunun, aa bende kaldı güzel. Granger'ın vizyona bakar mısın? Bak. Bak ormancı kesiyoruz. Adam dede gidiyor ya. Ya çıksana ya. Çık çık Allah aşkına çık. Çık. Oyunun yarısı sadece oyunu oynuyor. Hero'lara kendini geliştiremiyor. Yarısı da sadece kahramanı oynuyor. Oyuna dair hiçbir fikri yok. Dümdüz hiçbir şey ezbere. O varsa oraya, o varsa oraya, başka bir şey yok. Güzel. Sesi gelene kadar kesebilir miyim? Çabuk. Ya zıplatma ama ya. bir iki saniye şu an çok önemli. Haydi. Carmilla geliyor. Git Carmilla'yı engelle git. Yanlış yerde bekliyorsun. <gasps> Ah! Allah! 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 Az daha gidiyorduk ya. Az daha güme gidiyorduk ya. Ya şunun mavisini çalamaz mıyız ya? Çalamazmışız. Attı pençesini.
Hayda. Ben niye bugün iyi oynuyorum? <laughs> Ben bugün niye iyi oynuyorum? Hayırdır? Hayırdır hoca? Alıştık kötü oynamaya. Eyvah, burada bir şey kalmamış. Şimdi kritik bitti. Bu adam sanıyorum mavisini alıyor şu anda. Terse atladım ya. Ama adamın kucağına attık resmen. <laughs> Ama, ama harika oynuyorum ben. <laughs> Geliyorum geliyorum, dur nazar değdirmeyek dur. Carmilla ulti atacak. Girmeyek oraya. Şuraya bir it bakayım. Niye çıkabilir karşımıza? Aman diyeyim. Base atma zamanı. Midas dursun ya. Midas bir şekilde o eksik kalan bir canım oluyor. Orayı tamamlıyor yani. Korkunç silah değil kardeş. Sen bize bir kaotik ver. Tamam mı? Sen bize bir kaotik ver. Biz bir yolumuzu bulalım. <clears throat> Kimse yoktur zaten de şunu bir patlatalım yine de. Şu Granger gelmeden şunun mavisini çalabilir miyiz acaba? Hadi vur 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 vur. Çok güzel. Orada birileri ölüyor ama oraya da girecek kadar da şey değiliz yani. Güçlü değiliz.
Soon you shall feast, my worms.
Hmm. Neler olur şimdi bu oyunda? Yukarıya biri gider evet. Aşağıya sanmıyorum çünkü zaten itiliyor. Şu ortaya itmek için atlasam ölür müyüm? Allah büyüktür artık. Tamam. Abi ama bu kaotiğe gitmiyor ki bu item. Şunu çıkacağız o yüzden. Xavier buraya deneme yapabilir. Hmm, görüş vermiyorlar arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Cahil cesareti mi diyeyim, oyun bilgisi mi diyeyim bilmiyorum ama helal olsun. Ben gitmem oraya. Tamam, bunlar buradalar. Gidiyorum. Gidiyorum abi. Fight'ı kaybettiler. Değmedi. Yarısı Lord'a girmiş bile. Gidemem oraya ya.
Oğlum o değil ya. Allah senin belanı vermesin. Salak oyun. O değil ya. O değil ya. Elim ayağıma dolandı. Hiç, ilk başta atladığımda ilhama bastım sandım. Onu da basamamışım.
The enemy has slain Lord.
Of. Durduk durduk yine yapacağımızı yaptık ya. Nazar değdirdik var ya kendimize.
Our turret is under attack.
Şu fight ya, bu fight'e girmek mantıklı mıydı bilmiyorum. Ben çünkü tepedeydim. Ben başka bir şey kuruyordum kafamda ve buraya atlamıştım. Buraya itmek o an gerekliydi.
Turret is under
Sonra da fight'e gitmenin artık bir anlamı kalmamıştı zaten. Neyse defleriz burayı, sorun değil de. Bilmiyorum ya. Kötü oldu yani. Bir şey diyemiyorum şu anda. bin iki yüz doksan iyi. Kaotik bitiyor. Ver artık şu itemimi. İyi, birini kesti mi? Kesti. Çok güzel. Onun ölmesi de yeterli. Aha. Ama biraz geriye attım sanırım. Evet. Az bir şey daha öne atacaktım. Onu an hissettim zaten. Dur bakalım.
Destroyed. Inhibitor turret is under attack.
O ne yapıyor lan? Eyvah. Misilleme yoksa seni de keser gibi ama yansıma zırhı mı var? E, o da yok. Niye öldü? Ne yapıyor? Paşa ne yapıyor? Ta oyun başında sur verin diye ağlayan adamın farmı Franco'dan daha az. Oynadığı oyunda zaten ortada arkadaşlar. Ağlıyorsun, bari ağladığının karşılığında ortada bir oyunun olsun da insanlar seni ciddiye alsın. Alperen, değil mi?
Inhibitor turret is under attack.
Zibidi zibidi ağlayıp böyle oynamanın bir mantığı yok. Senin de eline sağlık kardeş, senin de eline sağlık da. Ben çok fazla iş yaptım ya. O işler olmasa zaten siz bizi çoktan Tahtalı köye yollamıştınız galiba. Evet, oynama zamanı. Şunu satacağız, doğa rüzgarı yapacağız. Fırtınayla idare, vallahi idare etmemiz lazım. Mia'yı hiç düşünmedim. Göremedim ya o an orada. Sonradan kötü oynadım ya. Vallahi. Değil, o çok umurumda değil. Erken oyunda yaptıklarımı saysınlar. Eşek değilim. Taşımak zorunda da değilim kimseyi. Tutabilirler mi burayı? Hala arkaya vuruyor. Çık geri çık. Bitmez gibi yine ama. Aha. Yok. Şov peşinde Gus. Gus şov peşinde. İtem az önce şu doğa rüzgarı olsa yine burayı belki kazanabilirdim ya. Evet. O zaman git oyununu Lord'da yap Osman. Gatot darlaman lazım Lord'u. Kimsenin buradan gelip oyun bitirmek isteyeceğini sanmıyorum. Gidip darlar mısınız şu Lord'u? Haydi.
beş kişinin arasına da attığımı atlayayım mı gerçekten? yirmi beş, yirmi, on beş, on beş, beş, sıfıra sayacağım, saymayacağım mı? <laughs> Sıfıra saymayacağım mı? Bir de gitme mesafesi var da. Neyse. Xavier ölü. Aslında itmeseydik de Lord serice gelseydi. Nereden gelir? Aşağıdan gelir. Hmm. Doğa rüzgarı. Gus'u bir yerde tezgaha düşüremez miyiz ya? Belki şeyin aşağıdaymış. Belki şeyin gitmesini bekliyordur ve buradadır diyecektim ama burada değilmiş adam. Mia'da doğa rüzgarı var mı? Yok. Midas var. Oğlum şurayı niye kimse tutmadı la? Yuh. İyi hasar çıkarttı. Faşa'nın burayı oynaması lazım. Şöyle şuraya sallasam Xavier'e falan. Aynen aynen. Xavier seni bekliyor orada. Güzel. Kim ayakta? Yine baş belası ayakta. Nasıl kazanacağız da biz bu oyunu? <coughs> Biraz zor gibi. Xavier burada olamaz ya. Mümkün değil. Zaten oradan geldi ulti. Aga gidiyorsun da bitiremezsin ki oyunu. Nereye gidiyorsun? Biter mi lan? Ulan belki be- Aa! Base'i fokuslasak biter mi? Şunu şöyle bir tane sallayayım. Tutsun Carmilla'ya. Hadi. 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 Vur Base'e. Vur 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 vur. Vur. Ya kardeş bir tane Base'e niye vurmadın ya? Ben ne güzel yine düşündüm bak, dedim ki Carmilla doğar, oradan oraya gelir vururum bitiririm oyunu. Tutabilirler mi? Ya bu bize yaptığın ikinci hainlik ya. Neyse Allah'tan bitirmeye şey yapmadılar. Tenezzül etmediler de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yakalanma sakın. Hiç sırası değil. Bir item de değiştiremiyorum ki korkumdan. Sadece Midas yerine şey falan koyabilirim. Yeniden doğma falan atabilirim ama hasarım da düşsün istemiyorum. Abi Lord'a gitmemiz lazım. Öyle bir kaşınıyorsun ki.
Pençesini attı la. S K ne ya? Bir skor daha çıkar mı oradan? Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Ne böyle de arkadaşlar gitti. Gitti. Evet. Yapacak hiçbir şey yok. Şaka gibi. Böyle de ölmeseydik ama yani. Vallahi. Gelseydi düzgünce kombosunu atsaydı kesseydi. Şuna bak, karnından iki K hasar yemişim. Ve hiçbir şey de yapamadım yani. Kaybettik, yapacak bir şey yok. Tutamaz. Mümkün değil de. İzleyelim neler yapacak. İyi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Base, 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 base. Bakalım mı hasar tablosu? Ne kadar vurabilmişiz merak ettim. Daha doğrusu Faşa ne kadar vurmuş? yüzde on beşten fazla vurmuş mu bakalım. Bronz almış. Türkiye No yirmi altı Faşa işte. Sıralama bunlara kaldı arkadaşlar. on beş vurmuş. İyi günler. Allah'a emanet olun.